Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü dersimizde bağlamada çargah makamının kullanım şekilleri, genel özellikleri, perdeleri, perde isimleri, aynı zamanda açış örneği ve üstüne de eser örneği vermeye çalışacağız. Bağlamamızın akordu her zamanki olduğu gibi alt tel si, orta tel mi, üst teli de la olarak çekerseniz bana eşlik edebilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden direkt dersimize başlayalım. Şimdi bağlamada çargah makamını çözerken ilk önce tabii bununla ilgili klasik Türk müziğinde perde isimlerini de bilmek lazım. Ben hem bu isimleri söyleyeceğim size hem de bildiğimiz do, re, mi olarak da isimlerini de söylemeye çalışacağım ki aklınızda kalsın diye. Çargah makamı arkadaşlar bildiğimiz klasik batı müziğinde do majör gam dediğimiz, yani do, re, mi, fa, sol, la, si, do bütün seslerin natural olarak çalındığı, icra edildiği makama tekabül etmektedir. Yani nedir bu? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do dediğimiz direkt natürel seslerle icra ettiğimiz makam çeşididir. Bizim Türk halk müziğinde de do müstezat dediğimiz arkadaşlar, müstezat düzeninde de zaten ne yapmak lazım? Orta teli do sesine eşitlemek lazım. O şekilde çekmek lazım. Yani do müstezat dediğimiz perdeye tekabül etmektedir. Yani aynı zamanda da do perdesi de çargah perdesidir. İsmini de buradan alır arkadaşlar. Şimdi do da bir çargah beşli. Yani do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol çargah beşli arkadaşlar. Bu çargah beşli olarak bilinir. Geleneksel Türk sanat müziğinde do, re, mi, fa, sole rasta dörtlü eklemekle, yani sol, la, si, do dediğimiz çargah beşli ile dörtlüyü eklediğimiz zaman arkadaşlar biz çargah makamını elde etmiş oluyoruz.
Çargah, çargah,
Yeden dediğimiz olay da arkadaşlar karar sesinin makamın durumuna göre bir gerideki sesine tekabül eder. Yani çargah makamının yedeni si perdesidir arkadaşlar. Yani si, do yaptığımızı düşünürsek ne olmuş oluyor? Yedeni bu şekilde kullanmış oluyoruz. Şimdi bakıyoruz, güçlüsü ras ve gerdaniye perdesidir demiş. Şimdi gerdaniye perdesi neresi arkadaşlar? Çargah, do, neva, re perdemiz, mi Hüseyni perdemiz, fa acem perdemiz ve gerdaniye perdemiz de sol perdemiz arkadaşlar. Aynı zamanda da rast demiş. Rast da solün bir oktavpesi, yani bizim orta teldeki bu perdemiz.
Burası bizim güçlü seslerimizdir. Güçlü demek ne demek oluyor? Makamı icra ederken orayı özellikle göstermemiz gerekiyor. Onu bilgisini veriyor bize. Yani bunları bildiğimiz zaman bir çargah açış yapacağımız zaman biz biliyoruz ki çargah makamının güçlüsü sol perdesidir. Yani gerdaniye ve rast perdesidir arkadaşlar. Biz buraları birazcık daha güçlü göstermemiz gerekiyor. En azından bize yön veriyor. Yedeni de biliyoruz. Si'ye gelmeyi de biliyoruz. Si'den sonra da Do'ya alabiliriz. Bakın bu şekilde kafamızda ne yapmış oluyoruz? Haritamızı çizmiş oluyoruz. Şimdi bu bilgiler ışığında bir çargah açışı nasıl yapabiliriz? Bu bastığım akor zaten Do majör akoru bağlamada. Nerede? İkinci parmak Do'da, birinci parmak orta tel mi'de, alt tel si'nin üstünde. Üst telde zaten boş. Sol, do, mi. Arkadaşlar direkt do majör gam. Başladık. Şimdi bir durağı bir gösterelim. En basitinden. Ya da do, si, la, sol, la, si, do, re, si, re, do. Durağı gösterdik. Bak hala duraktayım. Aralarda ileri geri gidiyorum ama durakta kalmaya çalışıyorum. Ne yaptım? Si, do, si, si, do, re, mi, re, do, re, si, re, do. Şimdi güçlüsüne geleyim. Yani gerdaniye sol perdesi. Bildiğimiz mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Bakın solü nasıl bastırıyorum değil mi? Sol, la, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, fa gibi bir ifade. Bunların tamamen hepsi improvisation arkadaşlar. Direkt doğaçlama. Bakın direkt do'ya geldim. Yani ben durak perdemin oraya olduğunu biliyorum. Bir de oktava gideyim. Çok güzel. Do, re, do, si, do. Bakın solü yine gösterdim. Ne yaptım burada? Şurada bir fa diyez değişkeni aldım sadece. La si la si si la sol sol fa sol sol mi mi fa sol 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 mi mi re re mi re mi mi re do do si re do. Bakın fark ederseniz hep bir do si'ye düşüyorum. Neden? Çünkü yedeni de duyurmak istiyorum.
Gibi. Hepsini bir toparlayayım mesela, nasıl bir şey oldu. Şeklinde basit bir şekilde çargah makamını ne yaptık? Gösterebildik. Örnek eserlere gelince herkesin bildiği Altın Hızmal Mülayim arkadaşlar, bu türkü orijinal çargah makamı. Yani bunu kafanızda kodlamanız lazım. Hatırlayın. Sol, do, do, sol, do. Bakın nasıl güçlüsü ve kararı olduğu gibi çargah makamı. Hatırlayın. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, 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 mi, fa, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, re, do, do, re, do, si, do. Değil mi? Orijinal çargah makamına örnek. Başka ne var? Bizim yine ders videosu olarak gösterdiğimiz Sinsin halayı var arkadaşlar. Hatırlayın onu da. Değil mi? Direkt çargah makamına örnek şeklinde düşünebilirsiniz. Bir tane daha türkümüz var arkadaşlar. Bu da üzüm kesimi olarak bilinen Kız Gül Beden. Çok zor bir eserdir. Çok da güzel bir eserdir. Bakın hep aynı hissiyatları veriyor çalınan eserlerde. Değil mi? Değil mi? Bak hep do'da kaldım.
Değil mi? Hep do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, la, si, do, re, si, re, do diye düşünürsek arkadaşlar. Diyelim ki bir çargah makamını kafamıza yazacağız. Önümüze böyle bir dizi geldiği zaman, yani do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, do gibi bir kalıp geldiği zaman, yeni bir türkü gördüğümüz zaman biz buna gönül rahatlığıyla diyeceğiz ki bu eserin, bu türkünün, bu şarkının artık neyse bunun makamı çargahtır diyeceğiz ve gönül rahatlığıyla bunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz şimdilik bu kadardı. Bir sonraki makam dersinde görüşmek üzere.